Evet. 18 yaşına 6 ay kala Fehmi'nin biberon macerasını yeniden heyecanla deniyoruz. Bakalım 3 yıl önceki verdiği tepkiler ezberden aynen verilecek mi?
Yanlış.
Oh, Fehmiş. 18 yıllık macera. Ama şey yapmadı ya. Dudak, dudaklarına değer değmez.
Yaptı atladı böyle ama
Böyle "Aa!"
o hareketi unutmuş.
Babam beni uyandırdı ki konuştuğun için.
15 yıl önce e, sonra biberonla buluşma.
Ara sıra hava bırakıyorum içinde.
15 yıl sonra biberonla buluşmanın zevki.
Ara sıra sakın unutmuşum emmeyi. Ya gittim bak sabah erken süt aldım.
15 yıl sonra biberonla buluşmanın zevki. Böyle. Cem abisi.